Ses geliyor mu? Tamam, kayıt başlamış sanırım. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Çöp Adam Savaşları namı değer adı. Başlayalım o zaman. Klasik modda oynuyorum. İsterseniz minyon, turnuva falan filan modlarda da oynayabiliriz. Normal. Immortal adlı bir dünyada her bir kendi teknolojisine sahip. Ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek. Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemi geliştirdi. Ve, ve benzersiz, hatta öyle takıntılı neredeyse silahları tapıyorlar. Silah hepsi kendi yönetlerinde olabilecek tek ve hepsi kendi ilkelerinde diğer uluslara öğretmeleri hedefiyle bunun için yaptıkları liderlik ilahi mücadele ve sizin her birinin savaş diğer uluslar Arşindonlar, okçuluğun yolu, Sorvaltlar, kılıcın yolu, Magical büyücünün yolu, Spectrated mızrağın yolu, Order adlı bir ulus liderisiniz. Sizin yolunuz başarı ve haklılık silahınıza tapmıyor. Sizi bir hedef haline getiriyor. Kendinizi savunmak ve tek önce saldırmak ve tüm her bir ulus teknolojisi almak.
Bakalım böyle bir ordu kurabilecek miyiz? Arşidon düşmanıyız. Arşidon okçuydu. Böyle kendim daha hızlı yapıyorum sanırım ha. Haydi Rafa dan dan dan. Onlar da bir tane okçu oldu. Bu arada bunlar baltalı. Yani daha şey değiller. Savaşa. Haydi Rafa dan.
Saldırın. Kazandık. Archer'ların silah teknolojisini aldık artık. Okçularımız var. Geriye çekince custom Archer'lar geldi bir de. O değişecek zaten ondan. Onu upgrade edeceğim. Şimdi swordling'ler. Kılıçlılar. Bizim baltam, bizim e, sopamız var. Ha yok, kılıçlılar değil bunlar, yaban askerleri. Birazdan burada ara ara beş on dakikada bir gelecek, iki üç tane. beş on dakika değil de bir iki dakikada bir. Mesela geliyorlar şimdi. Hadi kazın. Haydi. İki tane daha şimdi şey aldım.
İki tane, bir okçu bir bundan alalım. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar bu arada O B S kullanmaya başladım, ondan ayarlarına çok hakim değilim. Yani sesim kötü geliyor olabilir ya da daha da iyi geliyor da olabilir, bilmiyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bir beş yüz liram daha oldu. Bunu, bunu. İki yıldızlar daha geliyor. Size hasar vermemeliler. Hadi, hadi. Yaşasın. Kazandık. Kolaydı. Reklam içeren bir oyun olması bana çok bir şey koyuyor. Bu sefer çuvala vereceğim. Bir maçta kazanırsam maxlamış oluyorum sanırım. Orada bunların kostümleri de var. Herhangi bir kostüm almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Mesela baksana şuna ya. Tabi oradaki hepsini alacağız. Özellikle dev. Ben bu oyunu daha önce bitirmiştim sonradan. Ispartalılar. Isparta. Isparta. Outgoing. Onları sadece Archer'lar yenebilir diyor.
Secret add-on. Hmm. Lazy chat. What the hell? Ha ha da yanlış şeyi aldık. Satabiliyor muyuz? Sattık. Nasıl ha, Spartalı değil o zaman. Kılıçlı. Spectrate. Kılıçlı. O zaman basit bu. Okçular yenebilir zaten. Yakında aynı askerin balta sopalısı yenemez mantıken. Bir tane daha. Of ya Rabbi. Adam ordu çekti be. Adam ordu çekti. Biz daha dört askeri almak konuşuyoruz. Alsak mı almasak mı? Bir şey diyeyim mi? Ben böyle dalsam büyük ihtimal ölürüm. Böyle gidip ben saldırsam ben yine ölürüm büyük ihtimal. Ya bir tane de general alacak.
Hadi iki tane daha basalım okçu. Hadi bir tane daha para ver. Çok base'imde kalmak istemiyorum. Ondan şunu da basalım. Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz. Lay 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 lay. Lay lay. Saldıramıyorlar böyle olunca işte abicim. Biz de alıyoruz rahatça. Koş testosteron. Oğlum şu an var ya öyle bir ok şeyine tutuyorum ki onlara. Namusları gibi yamuluyor yani. Yaklaşamadan ölüyorlar. Kolaydı. Neydi? Kolaydı. Öyle düşman takviye çağırdı. Hani nerede ben göremiyorum. Takviye. İyi gidiyoruz herhalde ya. Yendik. Winner. Kılıçlılar geldi.
Ya ablacığım şu reklamlara karşıma getirmeyin. Getirmeyin ablacığım, getirmeyin, istemeyeyim. Lan dur, ekran yamuldu. <laughs> Videoda ekran, ekranı yamulttuk ya, ne diyeyim. Ya O B S'nin içinde O B S izlemek de ne bileyim yani. Baksana. Merhaba. La hadi kapayın. Hadi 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 hadi. Ya şu reklamlardan bıktık ya. Bu eskiden yoktu. Yani bir buna basacağım. Neden demeyeyim, basacağım. Bir de buna basacağım. Böylece maxlanmış olacak. Spectral. Ha bunlar işte şeyler. Aha. Spartalılar. Spartalılar. O Spartalıları yakından yenmemiz imkansız. Yine okçulara ihtiyacımız var. Ya bu çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Bir tane de bundan alalım. Bakalım nasıl birilermiş kılıçlılar. Eskiden sopalılardı. Teknolojik aletlerimiz gelişti artık. Artık baksanıza. Nişan çalışması deneyeyim de. Ablacığım. Böyle bir tane okçu alacaksın. Oha oha oha. Lan kaç.
Oğlum bir gidin lan. Sülük müsünüz amına biliyorum. Sizi siz yenebilirsiniz. Oha hala geliyor ya. Bak sayıca artıyoruz. Bir sonrakinde olmayacak böyle bir şey. Haydi Allah bismillah. Bu alemde hata bir kere yapılır. General lol. General. Küleme. Haydi Allah bismillah. Güçlerini test etmiştim yani, öyle bir şey yoktu. Nasıl yani güçler? Güçlermiş. Önemli olan para, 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 para. Para, para, para. Destur da indireyim kellesini. Şurada bir yazı istiyorum yani, onlar da çıkmasını istiyorum. Dikkat, düşman takviye çağırdı. Çağıracağım çünkü. Takviye, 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 tak, takviye, takviye, ne, neyse işte ne boksa. Ne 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 ne. Onlar çıkana kadar ben indirdim. Siz devam edin ya. Relax, relax.
Sayıca üstünlük hani ya. Oha. Kaçın. Kaçın. Yıkın arkadaşlar, yıkın. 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 Yıkın arkadaşlar, yıkın. Yıkın. Oğlum daha çok okçuya ihtiyacımız var. Arkadaşlar kaçın. Kaçın. Kaçın arkadaşlar, kaçın. İki türlü de öldük valla. Şimdi gelelim İran'ın faydalarına. Siz benim askerlerimi öldürdünüz. Ben de sizin canınızı. La hayırdır lan? Atar atar gidere gider oğlum. Dikkat, düşman takviye çağırdı. Hayır, gitmesine izin vermeyin onun. Gittik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. L G G F G. Ya ben böyle reklamlarım var ya. O B S'yi açalım yine. O B S, O B S, O B S. Tüm sahnelerimi görebilirsiniz Word. Ses kalitesini dinleyebilir miyiz? Dinleyebilir miyiz? Ses kalitesini dinleyebilir miyiz? Clash of Clash. Stephen Lucas E S C battım olma. Ablacığım bak reklamları sevmem, anlamıyor musun? Kaç dakika olmuş? yirmi yedi dakika. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.